Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün uzun yola çıkıyorum. Şu anda benzinlik istasyonundayım. İzmit'ten önce İzmir, oradan da aynı gün içinde Bodrum'a geçeceğim. Uzun bir yolculuk olacak benim için. Şu an Bursa'dayım. Size bugün S R dördün detaylı yakıt tüketimini aktaracağım arkadaşlar. Şimdi İzmit'ten buraya yüz yirmi ile geldim. Ortalama yüz yirmi ile geldim. Ee, bu hızlarda ne kadar yakıyor, nasıl bir yakıt tüketimi var, onlardan size bahsedeceğim. E, menü kısmında size aktarayım. Ondan sonra şimdi mesela yüz yirmi ile sabit yüz yirmi ile geldik, ne kadar yaktı. Sonra yüz otuza e, sabitleyeceğim. Bir hız sabitleme aparatım da var, onu da size göstereceğim. yüz otuzla gideceğim. Ondan sonra yüz otuzda sabit gittiğimiz zaman ne kadar yakıyor onu görmüş olacağız. Sonra bir de yüz kırkla deneyeceğiz. Ee, sonra yüz elli yüz altmış denemek istemiyorum çünkü dip gaza giriyor. yüz kırkla bir deneyelim bakalım ne olacak, göreceğiz. Motorumuzu açtık. Şimdi şuradan menüye girelim. Menüde bakın üç nokta yedi yakmış. Şimdi İzmit'ten bu tarafa gelirken arkadaşlar rüzgarı arkadan aldık. Ee, arkadan estiği için birazcık daha az yaktı. Normalde bu dörtleri falan görüyor yüz yirmi sabitte. Şimdi bir de şöyle bir hız sabitleme aparatım var. Bir tane video yapmıştım buna özel. Ona da bakabilirsiniz detaylısını e, incelemek isterseniz. Buradan şöyle ittiriyorsunuz. Şu fren manetine değdiği zaman bu gaz kolunu sabitliyor. E, elinizde rahatlamış oluyor. Bunun da bilgisini vereyim. Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar evden çıkalı benzin alalı iki yüz kilometre olmuş. Hemen şuradan menüye giriyoruz. My Vehicle'a geliyoruz. dört nokta iki oldu. üç nokta yedi idi yüz yirmi sabit gittiğimizde, şimdi dört nokta iki oldu. Biraz yandan, biraz arkadan rüzgar aldık. üç yüz yetmiş lirada benzin almışız. Yani onu da hesap edeceğiz. iki yüz kilometre yola üç yüz yetmiş lira gibi bir benzin. E, litre olarak da yedi nokta altmış bir litre. Şöyle gösteriyor. yedi nokta altmış bir litre. iki yüz kilometrede yedi nokta altmış bir litre yaktıysa yüz kilometrede ne kadar yakar? üç buçuk sıfır, üç daha ekleyelim. üç buçuk üzerine tabii sıfır üç daha üç nokta sekiz. Yani burada mı yüksek gösteriyor acaba? Normalde burası daha az gösteriyor motorlarda. Şu anki yakıt şeyi öyle gösteriyor. Ee, çok sıfır bir sıfır iki oynar zaten. Şu anki yakıt tüketimimiz böyle. yüz otuzla hareket ettim buraya kadar. Birinci moladan sonra. Şimdi yüz, yüz kırkla devam edeceğim. yüz kırkla devam ettiğim noktada ortalama yakıt tüketimimiz ne olacak onu göreceğiz. Yani ekranda da işte fulllediğimizde de ne olacak onu görmüş olacağız.
Şimdi arkadaşlar yüz kırk yüz kırk geldik. Bir yüz kilometre daha. Ee, ortalama yakıt tüketimimiz dört nokta ikiden beşe çıkmış. Bakın yani o arada, e, yüz otuz ile yüz kırk arasında bir farklı bir artış var. Şu anda beş gösteriyor. dört nokta ikiden beşe çıkmış. Yüksek ihtimalle beşin hiç sıfırlamadım bu aralarda. beşin üstünde yakmışız yani yüz kırkla giderken beş, beş buçuk gibi olabilir. Şimdi arkadaşlar yüz kilometre daha geldim. E, beşti, beş nokta üç oldu burası. E, yüz kırk civarı geldim. yüz otuz beş yüz kırk arası diyelim, yüz kırka yakın. E, yüz kilometrede üç sıfır üç daha burada artış. Fakat size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi, e, iki yüz kilometredeyken almıştım. dört yüz on beş kilometredeyken bir daha aldım. E, yani iki yüz on beş kilometre daha yaptım on litre benzinle. Şimdi bunu hesap ettiğimiz zaman da dört nokta altı yapıyor litre olarak. Yani burada daha fazla yazıyor. E, bu bizim için aslında iyi bir şey. Burada daha fazla yakması normalinden daha fazla yakıyor. Normalde burada daha az yaz-, yazar, daha fazla yakar. Ama bizim motorumuz çok şükür yani yüz kırk civarı, e, bu benzin pompa hesabına göre, e, dört nokta altı yapıyor. Ayrıca, e, tam bir böyle bir yokuş aşağı bir top speed denemesi yaptım. Onda da arkadaşlar bir yüz yetmiş beş falan gördüm. Onu da video, videosunu eklerim. E, o da birazcık yakıt tüketimini arttırdı tabii ki. Ama genel olarak ben yakıt tüketiminden çok memnunum. Yani böyle, e, pompadan pompaya hesap ettiğimiz noktada asıl gerçek veriyi elde ediyoruz zaten. E, güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımızda beş nokta bir yazıyor. dört yüz on beş kilometre iken doldurmuştum. Şu anda altı yüz otuz beş. Yani iki yüz yirmi kilometre gelmişim. Hemen fişimize bakıyoruz. Fişimiz de on litre almış. Ee, şimdi hesap ettiğimiz zaman arkadaşlar on litre almışız. iki yüz yirmi kilometre yol gelmişiz. Hesap ettiğimiz zaman dört buçuk litre yazıyor. Ekranda beş nokta bir yazıyor. Orada bir sapma var. Ee, önemli olan buranın fullken, e, doldurulup fullken tekrar test edilmesi, aradaki kilometreyle hesap edilmesi. Valla doğru düzgün yavaş gelmedim. Sadece ihtiyaç halinde yüz otuzun altına düştüm arkadaşlar. E, normalde yüz kırkla geldim. Çoğunlukla yüz otuz beş yüz kırk arası geldim. dört buçuk yakmışız. Ben gayet memnun kaldım bu performansından. Ee, ekrana göre daha düşük, e, çıkması benim hoşuma gitti açıkçası. Siz neler düşünüyorsunuz? Ee, Yakıt tüketimi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Memnun musunuz, değil misiniz? Sizin motorunuz kaç litre yakıyor, kaç kilometre hızda? E, tabii e, şöyle de bir şey var. Bu yakıt tüketimini etkileyen, yakıt tüketimini arttıran faktörler var. Mesela lastik hava basıncı çok önemli. Hava sıcaklığı çok önemli. Mesela kışın motosiklet daha fazla e, yakıt yakıyor. Yazın daha az yakıyor. Hız çok önemli. Ben bu hızlara göre tek tek ekranda yazan e, yakıt oranlarını e, söyledim size. İşte şu anda da Milas'a gelmek üzereyim. Çok güzel bir benzinlikteyim. Şöyle göstereyim. Burada da videonun kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuğun sonrasında videomuzun kapanışını yapalım. Bayağı bir kilometre geldik. altı yüz kilometre geldim. Daha varamadım. Bir yüz, neredeyse bir yüz kilometre daha yolum var. Ama burada e, yakıt tüketimi videosunu sonlandıralım. Yani yüz otuz yüz kırk arasında, daha çok yüz kırka yaklaşık hızlarda seyrettiğiniz zaman bu alet yazın dört buçuk yakıyor. Ondan sonra aşağıya, oradan aşağıya hızınız düştükçe yakıt tüketimi de düşüyor. İşin özeti bu diyebiliriz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın.